Ailemiz yaklaşık yetmiş yıl kadar önce e, Siirt'ten Van'a e, göç etmişler. Bunun altında yatan neden daha geniş potansiyeli, daha iyi potansiyeli olan Van'da ticari faaliyetler göstermekti.
İlk göçenler, Siirt'ten buraya göçenler zengin olarak geliyorlar. Ticaretlerini geliştirmek için.
Siirtliler biliyorsunuz ki ticaret erbabı insanlar, ticaretteki maharetlerini göstermek istiyorlar.
Mesela manifaturacılar çarşısına girerdiniz, çoğu esnaf e, Siirtliydi. Büyük toptancılar, e, çoğu esnaf Siirtliydi. Deri işiyle uğraşanlar Siirtliydi.
Van'daki Vanlılara ticareti öğreten kişilerdi.
Aslında bizler Van'ın ayrılmaz bir bütünüyüz.
Giderim Van'a doğru, oy eman eman eman, yolu İran'a doğru, yar elinden el aman. Kes başım kanım aksın, oy eman eman eman, kıymet bilene doğru, yar elinden el aman.
Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam.
Cumhuriyet'in ilk dönemleriyle birlikte Siirt şehrinden ve Siirt'e bağlı Rıstak bölgesinden Van'a büyük göçler gerçekleşmiştir. Bu göçleri tetikleyen birkaç ana faktör vardır. Örneğin Siirt'in o dönemlerde bakımsız, susuz, elektriksiz ve başta travma olmak üzere salgın hastalıklarla boğuşması, uğraşması Siirtleri göçe iten en önemli unsurlar olarak sayılabilir. Ayrıca Siirtlerin Van'a göçünde Van'ın Siirt'e göre çok daha büyük bir ekonomik potansiyele sahip olması da ayrıca sayılabilir.
Yani büyük bir puzzle'ın parçası olarak düşünecek olursak her bir parça aslında göçü tetikleyen bir unsur. Mesela işte susuzluk, susuzluktan kaynaklı salgın hastalıklar. Her doğan çocuğun önemli bir kısmı, her işte beş çocuktan üçünün, dördünün öldüğü bir şehirden bahsediyoruz. İnsanların trahom, körlüğe neden olan göz hastalığını ortadan kaldırabilmek için çocukları sadece sokağa salmamak şeklinde önlem aldığı bir şehirden bahsediyoruz.
Nüfus çoğalıyor, alan çok küçük, iş imkanları çok kısıtlı. Bu sebepten ötürü dışa çok fazla göç vermeye başlıyor. Ancak Cumhuriyet döneminde Siirtlilerin en büyük sıkıntılarından birisi de susuzluk problemi. Ve bu susuzluk probleminden ötürü aşırı, yani diyebiliriz ki çeşme çok az. İç, temiz e, içme suyu çok az ve bu durumdan ötürü de trahom denen bir göz hastalığı tekabül ediyor. Bu göz hastalığından ötürü de Siirt aşırı göç veriyor. İstanbul'a, Diyarbakır'a, Van gibi büyük şehirlere göç vermeye başlıyor. Aynı zamanda Siirtlilerin göç etme sebeplerinden bir diğeri de Siirtliler biliyorsunuz ki ticaret erbabı insanlar, ticaretteki maharetlerini göstermek istiyorlar.
İlk göçenler, Siirt'ten buraya göçenler zengin olarak geliyorlar. Ticaretlerini geliştirmek için. Yani nasıl bugün e, Anadolu'nun herhangi bir şehrinde belli bir sermaye birikimine sahip olan insanlar büyük kentlere giderek ticaretlerini geliştirmek istiyorlarsa, o gün de Siirt'ten buraya e, ticaretlerini geliştirmek için geliyorlar. Benim dedem <clears throat> e, canlı hayvan tüccarı. Doğu'nun en büyüklerinden.
Ailemiz yaklaşık yetmiş yıl kadar önce e, Siirt'ten Van'a e, göç etmişler. Bunun altında yatan neden daha geniş potansiyeli, daha iyi potansiyeli olan Van'da ticari faaliyetler göstermekti. E, o yıllardan da bugüne e, bu ticari faaliyetler devam ediyor. E, tabii o gelen dedelerimiz, babalarımız hayatlarını kaybettiler. Biz bir sonraki nesiller olarak yolumuza devam ediyoruz. Ben Van doğumluyum.
Siirt'ten Van'a göçler bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren seksen seksen bire kadar yoğun bir göç aldı Van e, Siirt'ten. E, Siirt merkezden gelenler genellikle e, Van merkezde yerleşirken e, Tillo ve çevredeki e, Arapça konuşan e, köylerden gelenlerse yani Gevaş'ta, e, Çatak'ta, Başkale'de, e, Özalp'te, Çaldıran'da, Muradiye'de ve Van merkezde, ama ilk gelenler e, genellikle köylerde.
Osmanlı döneminde Van şehrinin tüccar ve zanaat sınıfı çoğunlukla Ermenilerden oluşmuştur. Ancak Ermenilerin zaman içerisinde Van'ı terk etmelerinden dolayı büyük bir boşluk ortaya çıkmıştır. Bu boşluğu da çoğunlukla Siirt'ten gelen Müslüman tüccarlar doldurmuşlardır. Siirt'te Müslüman tüccarlar manifaturacılık, gıda ticareti, canlı hayvan ticareti, çerçilik, lokantacılık gibi alanlarda Van'da temayüz etmişlerdir.
Siirt merkezden gelenler e, genellikle burada e, dericilikle, yine canlı hayvan işiyle uğraşanlar vardı. Yün işiyle uğraşanlar vardı. E, manifatura. Yani bu dediğim e, dört beş meslek dalı e, bin dokuz yüz kırklı, ellili, altmışlı, yetmişli hatta seksenli yıllara kadar yani Van ticaretinin çok büyük bir bölümünü e, teşkil ediyordu. Yani yüzde yetmiş seksen e, Van merkezdeki ticaret bizim Siirtlerin e, elinin altındaydı.
Benim çocukluğumda e, hatırladığım e, Siirt, Siirt'in ya da Siirtli ailelerin Van'a etkinliği daha çok ticari anlamda ve ticari boyutta. Hatta şöyle bir e, şey de espri de yapılır. İşte e, Van'ın ticaretini e, Siirtliler şahlandırdı. Hatta bizimle ilgili çok fazla böyle anekdot da vardır, çok espri yapılır. İşte Siirtlilerin, e, Kayserilerin farklı bir versiyonu olduğu, açık göz oldukları ama aynı zamanda çok çalışkan olduklarına yönelik de hep bunu yakın çevremizdeki arkadaşlarla da bu bizim espri konumuzdur.
İşte manifatura sektöründe belli aileler vardı. Tarım hayvancılıkta belli aileler vardı. Efendime söyleyeyim diğer e, sektörlerde hamderi, kasaplık, bunlar hep farklı farklı, farklı aileler. E, her birinde ayrı ayrı faaliyet gösteriyorlardı ve hepsi de işlerinde son derece başarılıdılar.
Van'daki Vanlılara ticareti öğreten kişiler diyelim, öyle e, tabir edelim. Belki yanlış bir telaffuz da olabilir ama ben gördüğüm kadarıyla öyle.
Siirtlilerin Van'da sadece iktisadi sahada değil, kültürel ve sosyal alanlarda da ön plana çıktıkları söylenebilir. Bu çerçevede birkaç örnek vermek gerekirse, Cumhuriyet döneminin ilk camilerinden biri Siirtli Hacı Osman Bekiroğlu tarafından yaptırılmıştır. Van'ın ilk şehir sineması Siirtli Şefik Soydan tarafından açılmıştır. Van'ın Van ilinin Özalp ilçesinin ilçe olmasında Muhtar Hacı Cemil Doğruel'in büyük katkıları vardır. Ayrıca bunlara ek olarak Siirtliler Van'da birçok cami, okul, eğitim merkezi açmışlardır.
Biz, bizimkiler çalışmışlar, çabalamışlar, gayret göstermişler. Belli bir seviyeye gelmişler. Ee, bizimkiler faydalanırken buradaki insanlar da faydalanmışlar. Ee, yani baktığınız zaman e, seksenli doksanlı yıllarda işte belediye başkanlığına aday olanlar e, vardı. Bunun yanında işte milletvekilliği için adaylığını koyanlar vardı. Yani hem ekonomik e, anlamda hem siyasi anlamda hem buranın kültürel e, yaşantısı anlamında bizim Siirtlerin gerçekten faydası var. Dedik ya işte ilk sinemayı kuranlardan biri bizim Siirtlilerden.
Van'da bulunmayan ticaret borsasının kuruluşunu gerçekleştirdim. Kurucu başkanıyım. Aynı yıllarda işte bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz sezonunda Van Spor'a başkanlık yaptım ve bugünkü statüyle Süper Lig'e çıkma, çıktığı sezonun başkanıyım. Bütün bunların yanı sıra da kendi varlığımdan, sizin sorunuza gelecek olursam, Van halkına iki tane okul kazandırdım. Bunlardan birinin Hilmi Irak İlköğretim Okulu, babamın ismini taşıyor. Bir diğeri de Emine Irak özel eğitim, özel çocuklar için yapılan bir okuldur. Benden başka birçok hemşerimiz de buraya eğitimine katkı sunmuşlardır. Ben birilerini unuturum diye saymak istemiyorum ama dört beş hemşerimizin yine kendi isimlerini ya da ailelerinin isimlerini taşıyan okullar Van'a kazandırmış bulunuyoruz.
Bundan birkaç sene önce burada bir sosyolog arkadaşım bizlerle ilgili çok güzel bir deyimi vardı. Hocam siz Van'ın e, Siirt asıllı aristokratlarısınız diye bahsederdi Siirtlilerden. Çünkü sizin dedi bu e, şeye, şehre kattığınız çok fazla şey var.
Van'da Siirt kökenli ilk dernek Tillolu Ahmet Sancar tarafından iki bin dört yılında Van Tillolular Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği adıyla kurulmuştur. Günümüzde Van'ı temsil eden tek dernek durumundaki Van Tillolular Derneği'nin hali hazırdaki başkanı İbrahim Koyuncu'dur.
Derneğimiz e, buradaki mevcut yani Tilloğulları hesap ettiğiniz zaman e, yani beş yüz küsür e, üyemiz var bizim şu anda mevcutta. E, bizim kurucu dernek üyemiz Molla Ahmet Sancar'dan sonra e, İsmail Aydın, İsmail Aydın'dan sonra işte Hasip, Şeyh Hasip Toker, daha sonra Hacı Sakıp İlhan'dan sonra bu bayrağı dört yıldır ben devralmış durumdayım.
Eskiden işte bunlar Tillolu'durlar, bunlar Siirtlidirler diye ayırırlardı ama şimdi öyle bir ayrım kalmadı. Herkes, yani kalan kişilerin hepsini biz Siirtli olarak kabul ediyoruz. Hepsiyle işte içli dışlı olmuşuz. O insanlarla işte ne bileyim çok samimi olduğumuz arkadaşlarımız var. Hem Tillo'lardan, hem Siirtlerden, hem e, Tillo'nun şeyin Siirt'in çevresindeki o köylerden gelen e, vatandaşlarımız var. Buraya yerleşmiş, işte burada e, Vanlılardan kız almış, kız vermiş, düğün yapmışlar, işte ticaret yapmışlar. Ne bileyim bir sürü e, bu işleri yapan insanlar var. Onlarla içli dışlı olmuşuz. Hepsine işte baktıkları zaman kimse demiyor ki şu Tillolu'dur, bu Siirtli. Herkesin ismi Siirtli diye çıkıyor artık da.
Siirt, tarihi çerçevede çok dilli bir memleket olarak bilinmektedir. Bilhassa yaşı ileri olan Siirtliler için üç dil konuşabilmek gayet olağan bir durumdur. Türkçe, Kürtçe ve Siirt Arapçasını rahatlıkla konuşabilen Siirtliler hem Van merkezinde hem de bölgede güçlü ticari ağları böylece geliştirmişlerdir. Bugün dahi Van'da üç dil konuşabilen Siirtlilere denk gelmek mümkündür.
Navê min Mehmet Can e. Ez eslê xwe ji qeza Dihê ji gundê Êrsim, ez Êrsî me. Sala hezar û neh sed û nehwêt û pêncê de ez hatim vî welatî. Ez li berê li Sêrtê li yem fabrîqasê ticaret şefî bîm. Dema fabrîqê firohtin, me bilav kirin, me bilav kirin. E piştî hingî ez hatim vî welatî, ez hatim Wanê. Ez mihvaniyat, ez cîraniyata gelî memnûnim. Xwedê kêmasiyata nekî, te her hebî. yirmi yedi yıldır buradayım. Evet, yirmi yıl, yirmi yedi yıldır e, Van'da oturuyorum. Van'da e, benim gibi e, burada oturan çok sayıda hemşerim var. E, beraberliğimiz var. E, genellikle e, böyle derneklerde, düğün ve taziyelerde buluşuruz e, hemşerimlerimizle. E, onlardan ötürü bir sıkıntımız yok. Birlik, beraberliğimiz var gerçekten. Bundan ötürü, ötürü de ayrıca e, mutluyum.
Yıllar içerisinde Van'da artan Siirtli nüfusla beraber Siirtlilerin buraya, yani Van'a ilgi ve hassasiyetleri gitgide yükselmiştir. Örneğin bundan yetmiş bir yıl önce Van'da öldürülen Siirtli bir genç üzerine Siirt'te türkü yakılmış ve bu türkü halen söylenmeye devam etmektedir. Ünlü Siirtli hancı Ahmet Denno'nun oğlu Zeko adlı genç için söylenen türkü halen Arapça olarak dillendirilmektedir.
Zeko Allah يرحمه كان أبي أبي أحمد دنو. أحمد دنو كانوا من جنبي، كنا جيران في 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 المحلة ما بيت أحمد دنو. أحمد دنو بخوك الأريتو الله يرحمه ويغفر له. بلي زكو كان ابنه، وكان له ابن لك اسمه حمد علي. حمد علي بعده مات. آه غير آك آه خالي وزكو مرحوم زكو شخلي قتلوه كانوا مع بعضين، كانوا مع بعضين. أفار اللي قتلوين يقولوا له آه مشالك السحم إيه أفار العيطة. آه في آه بين دوقوز اللي كي قتلوه وخلي قتل قتلوه الغسطة كاك كتب السحقية عندي كاك كتبت مش خاطر كاك شربوا مش خاطر كاك إلا بلي أمي وخالي اللي كانوا في الحياة قالوا لي قالوا لي مو مش خاطر ليك شربوا. آه خالي كان تاجر للسوف، كيلم السوف من من بشقلة والحوالي البشقلة الأفيح، كيلم السوف كيجيب لي مش خاطر السوف، مش خاطر على جق ورجك آه الله أعلم كل عيتو. آك تشخ زكو الله يرحمه آه قتلوه. وخالي كان آه آه كثير كان يرى لي، إيه كان يرى لي. وخالي آه أمي قالت لي آكم كاكلمات أو الله خلصوا، بلي الله خلصوا.
Eski Van gazeteleri incelendiğinde birçok Siirtli aileye denk gelmek mümkündür. Örneğin Bekiroğlu, Saraçoğlu, Saydan, Soydan, Şengül gibi ailelere eski Van gazetelerinde sıkça denk gelinmektedir. Az önce saydığımız ailelerin tamamı Siirt merkez kökenlidir. Siirt merkez kökenli ailelerden başka örnekler verecek olursak, örneğin Alp, Arık, Bayam, Demir, Güner, Büyükbay, Baş, Şengül gibi ailelerde hali hazırda Van merkezde öne çıkan diğer aileleri oluşturmaktadır. Bir diğer taraftan günümüzde Van merkezde ve çevresinde en büyük en büyük Siirtli potansiyeli Tillolara aittir. Van ve çevresinde hali hazırda binlerce Tilloğlu'dan bahsetmek mümkündür.
O zamanlar dediğim gibi Aksoylar, Abbasioğulları, e, Gökhanlar, Altınlar, Araslar, yani bunlar tabii Van'ın ilçeleri de dahil olmak üzere birçok yerine dağılmışlar. Mesela Gökhanlar işte Gevaş'taydı. E, Aksoylar e, bir kısmı Başkale'deydi, bir kısmı buradaydı. Aydınlar hakeza hala da şu anda bağlantıları devam eder. Çünkü birbirlerinden artık e, kız alıp vermişler. Yani buradaki yerel halkla.
Yıllar içerisinde Van'a göç eden Siirtliler özellikle dil ve kültür anlamında Vanlılardan ayrılmışlardır. Siirtlilerin Türkçe, Kürtçe ve Siirt Arapçası bilmesi hem Van merkezinde hem de genel olarak bölgede güçlü ticari ağlar oluşturabilmelerine sebebiyet vermiştir. Bu durum ise mevcut Vanlı esnafı ve potansiyel Vanlı esnafı az da olsa rahatsız etmiştir. Bu çerçevede ara ara bazı sıkıntılı olaylar da meydana gelmiştir. Öte yandan bu durum zaman içerisinde kaybolmuştur. Hali hazırda Siirtlilerle Vanlılar arasında kayda değer büyük bir problemden bahsedilmemektedir.
Hatta bizimle ilgili çok fazla böyle anekdot da vardır, çok espri yapılır. İşte Siirtlilerin, Kayserilerin farklı bir versiyonu olduğu, açık göz oldukları ama aynı zamanda çok çalışkan olduklarına yönelik de hep bunu yakın çevremizdeki arkadaşlarla da bu bizim espri konumuzdur.
Biz yaşadığımız sokakta çok güzel anılarımız vardır komşularımızla. Çok güzel paylaşımlarımız vardır. Ha şaka yollu bize işte Ehişillori derlerdi, ulan Siirtli derlerdi, Ehi balası derlerdi. Bunlar çok doğal şeylerdir. Sadece seçim dönemlerinde başlardı işte bu Siirtlidir, bu Küresinlidir, bu bilmem şudur diye.
Özlem var hocam ya. Ee, bir sokakta yürüdüğünüzde birisi Siirt dese dönüp bakarsınız. Kimdir, nedir, niye bahsediyor? Bir elli altı plaka görseniz hemen e, şeydir, bakarsınız tanıdık biri var mı? Ee, özlem var, olur, olmalı da yani ins- insani bir duygu bu. Ee, insan olanda da özlem duygusu olur hocam ya.
E, nasip olsa e, en kısa zamanda bir tane ellerinizden öper bir torunum var. E, onu da götüreceğim. Diyeceğim bak burası işte dedenin memleketi. Bu dedenin memleketini hiç unutmayın. Bizden sonra onlar e, devam ettirsinler.
Tamam, ben Van'da doğdum büyüdüm ama e, kültür olarak da hani yeme içme kültüründen tutun da e, mesela şu anda bir Siirt türküsü beni çok mutlu eder.
Siirt etrafı tepe, kar yağar sere serpe. Siirt etrafı tepe, kar yağar sere serpe. Yenile bir yar sevdim, yenile bir yar sevdim. Hem güzel hem körpe, vayle vayle vayle. Yenile bir yar sevdim, yenile bir yar sevdim. Hem güzel hem körpe, vayle vayle vayle.